Çerkes hikayelerinde Almastın insanlardan çok daha uzun boylu bir kadın görünümündedir. Uzun saçlarını arkasına ya da önüne doğru bıraktığında tüm vücudunu örter. Almastının iki memesi o kadar sarkıktır ki onları omuzundan arkaya doğru atar. Almastının sırtında oldukça gür kıllar olduğu söylenir ve çıplaktır. Burnu basık ve geniş, kimi varyantlarda da gözleri şaşıdır. Bir hikayede Almastı'nın "köpek beni insan zanneder ve bana havlar" demesi insana benzerliğinin kanıtı olabilir. Almastın metruk evlerde, yabani otların sardığı yerlerde, sazlıklarda, tınaz diplerinde ve suda yaşadığı söylenir. Almastın insanları korkutur ve bununla da kalmayıp onlara zarar verdiği de olur. Fakat Almastın ile insanların iyi anlaştığı, hatta birbirlerine eş olduğu da görülür. Almastın oldukça itaatkardır. Tarağı ya da bir tutam saçı ele geçirilip saklanırsa insanların hizmetkarı olur. Tarağına ya da saçına sahip olunduğu sürece her istediğini yapar ve özgür kalabilmek için bunları geri almak zorundadır. Bir yolunu bulur da gidecek olursa gitmeden önce insana büyük zarar verir. Çerkeslerde ve başka halklarda bununla ilgili pek çok hikaye anlatılır. 1970'li yıllarda Zelençuk Nehri yakınlarındaki Habez kasabasında derlenen bir masalda şöyle anlatılır. Adamın biri bir gün tarladayken önüne bir almastın çıkmış. Onun saçından bir tutam kapıp evinin damındaki kirişlerin arasına saklamış. Almastın adamın peşinden gelmiş fakat geri almak istediği saçını bulamadığından birkaç yıl boyunca ona hizmetçilik yapmak zorunda kalmış. Bir gün evde kimse yokken büyük bir kazanda lapa kaynatıyormuş. Almastın o sırada kendisine yardım eden küçük kıza, "Saçımın nerede olduğunu bana söylersen senin için her şeyi yaparım" demiş. "Tavandaki kirişlerin arasında duruyor" demiş küçük kız. Almastın hemen tavan arasına çıkmış ve saçını bulmuş. Daha sonra küçük kızı iki ayağından tutup baş aşağı kaynayan kazanın içine sokuvermiş. Tarak ve saç gibi şeylerin yanı sıra almastının kalp, böbrek ve dalak gibi şeylere karşı da zaafları vardır. Bunun nedeni ruhun burada olduğu inancından kaynaklanır. Sıradaki hikayede görüşmek üzere. Uzun Şıt.